Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, inşallah bugün biraz Hazreti Ömer'in hayatından ders yapalım. Ömer radıyallahu anh. Abdullah İbni Abbas Efendimiz der ki, Ömer'i çok hatırlayın der. Çünkü Ömer hatırlanıldığı zaman adalet insanların akıllarına gelir. Adalet. Ve biliyorsunuz Ömer Efendimizin tarihe geçen şu konuşmasıyla en çok belki bilinen, bize kadar ulaşan sözü budur. İnsanların tanıyabildiği. Eğer diyor ki Fırat'ın doğusunda bir kurt bir koyunu yese kıyamet günü ben korkarım ki Allah onun hesabını Ömer'den soracak. Böyle bir insan. Bakın Ömer Efendimiz mizaç olarak sert yapılı biriydi. Sert yapılı biriydi. O daha Müslüman olmadan önce o müşrikler bir ödül koydular. Dediler ki kim Muhammed'i öldürürse ona şu kadar deve vereceğiz. Şu kadar altın vereceğiz. Ve Hazreti Ömer de yani sanki Allah ondan korkuyu çekip almış böyle bir insandı. Kılıcını aldı. Nauzubillah. Peygamber Efendimiz ölmek üzere yola çıktı. Ve yolda Nuaym radıyallahu anh'ı gördü. Nuaym da yeni Müslüman olmuştu. Baktı ki Ömer, Ömer celalli bir şekilde hareket ediyor. Çok öfkeli. E Ömer nereye gidiyorsun? O dedi ki bizi birbirimize düşüren ben bu Muhammed'in işini bitireceğim dedi. Estağfirullah. Ondan sonra biraz konuşmadan sonra o Nuaym ona dedi ki sen git önce kendi kardeşinden başla. Senin kardeşinden Müslüman olmuş dedi. Senin eniştenden Müslüman olmuş. Ömer Efendimiz daha çok öfkelendi. O hızla koştu kardeşinin evine. Baktı ki hakikaten içeriden böyle Kur'an sesleri geliyor. Kapıyı açtı, sert bir şekilde içeri girdi. Eniştesi korkudan saklandı. Ondan sonra kız kardeşini dövdü orada. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz diye. O kardeşi ona duygusal bir konuşma yaptı orada. Kız kardeşi baktı ki yüzü gözü kan içinde. Ömer Efendi öyle bir tokat vurdu ki kardeşini kan içinde bıraktı. Ve ondan sonra Ömer Efendimizin gönlüne bir merhamet Allah o anda koydu yani Celle Celaluhu. Ondan sonra dedi getirin bakalım. Okuduğunuz ayetleri, okuduğunuz şeyleri getirin. Okudu ki Taha suresinin ayetlerini okuyor. O ayetler yeni nazil olmuş. Evde kadın ve koca kendi Allah'ın ayetlerini ders yapıyorlar. Ömer Efendimiz okudukça kafasındaki bütün cahiliyeden kalma şeyler gitti. Ve sonra dedi ki Subhanallah ben bunlardan mı kaçıyorum dedi. Dedi ki bunlar ne güzel sözlerdir, ne temiz sözlerdir. Ondan sonra Müslüman oldu. Onun Müslüman olması aslında Peygamber Efendimiz duasının bereketi de var yani. Çünkü Resulullah buyurmuş ki ey Rabbim iki Ömer'den birine hidayet nasip et. Ebu Cehil'in adı Ömer'dir. Ömer bin Hişam. Ömer Efendimiz Ömer bin Hattab biliyorsunuz. Ey Rabbim İslam'ı bu iki adamdan biri de kuvvetlendir. Ama Allahu Teala hayır olarak demek Ömer Efendimiz'e hayır görmüştü elhamdülillah. Ve Ömer Efendimiz kırkıncı Müslüman oldu. Onun Müslüman olması Resulullah buyuruyor ki gökteki melekler bile sevindi. Cebrail geldi dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gökteki melekler bile Ömer'in Müslüman olmasına sevindiler dedi. O kadar kıymetli bir insan. Ve o Müslüman olduğu zaman Müslümanlar e, biraz rahatladılar. İlk defa Kabe'nin bahçesinde Müslümanlar açıkça namaz kılmaya o zaman başladılar elhamdülillah. O zaman başladılar. Ve bakın Ömer Efendimizin birkaç sözünü ben nakledeyim inşallah onun kıssalarından. İnşallah iyi dinleyelim kardeşlerim. O diyor ki eğer denilse ki bir kişi hariç herkes cennete gidecek, biri cehenneme gidecek, ben korkarım. Acaba o cehenneme gidecek olan insan ben miyim diye. Halbuki cennetle müjdelenmiş bir insan değil mi? Ama yine kendinden korkuyor yani. Denilse ki bütün insanlar cehenneme, biri cennete gidecek, ben yine Rabbime karşı hüsnü zan ederim. Acaba Allah-u Teala beni mi cennete koyacak diye. O kadar güzel bir sözü var elhamdülillah. Ve ondan sonra hicret sırasında o Mekke'den Medine'ye hicret edeceği zaman o açıktan hicret yaptı. Gitti Kabe'nin bahçesinde iki rekat namaz kıldı. Kabe'yi tavaf etti ve döndü müşriklere. Dedi ki ben şu an kendi isteğimle hicret ediyorum. Kim hanımını dul, çocuklarını yetim, anasını da ağ, anasını da ağlatmak istiyorsa gelsin bakalım dedi. Ben buradayım, bana ne yapacak? Ve müşriklerden kimse korkudan ayağı bile kalkamadı. Ve elhamdülillah kılıcını sallaya sallaya Medine'ye hicret etti Ömer, Ömer Efendimiz. O mizaç olarak kardeşlerim sert mizaçlı biriydi. Yani Allah onu sert, sert yaratmıştı. Ama o onun yanında Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman hemen susuyordu. Öfkesi geçiyordu. Mesela bakın sahabeler diyor ki Ömer Efendimiz halifeliği döneminde namaz kıldırıyordu. Yusuf suresindeki şu ayete geldi. İnnemâ eşku bessi ve huzni ilallah. Yakup aleyhisselamın sözüdür bu. Ben hüzün ve kederimi ancak Allah'a anlatırım. O sahabeler diyor ki dört beş arka saftan onun ağlama seslerini biz işitiyorduk. Allah'ın kelamına karşı başı çok yumuşak yani. O diyor ki Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetleri okuduğu zaman hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman hemen kendinden geçiyordu elhamdülillah. Yani mizacı değişmedi Müslüman olduktan sonra ama bu öfkesi bu sefer kafirlere doğru geçti. Yani sert mizacını Müslümanlara değil Allah'ın düşmanlarına karşı kullandı bunu. Ve sonra özel, özellikle Ömer Efendimiz radıyallahu anh tevhide yani imana zarar verecek hususların ortadan kaldırılmasını çok istiyordu. Mesela halife olduğu zaman yaptığı ilk icraatlardan biri neydi biliyor musunuz kardeşlerim? O Halid bin Velid'i komutanlıktan azledip normal bir asker konumuna onu getirdi. Neden? Halbuki Halid bin Velid Allah'ın kılıçlardan bir kılıçtı. Allah'ın aslanlarından bir aslandı. Ama Ömer Efendimiz baktı ki iş tehlikeye giriyor. Herkes Halid'den konuşuyor. Halid savaşa giriyor, mağlup olmuyoruz. Halid girdi, savaş galip geliyor Müslümanlar. Halid şöyle, Halid böyle. Ömer Efendimiz baktı ki insanlar sanki Allahu Teala biraz unutur gibi oluyorlar. Hep Halid'den biliyorlar bu galibiyetleri ve dedi ki bu tehlikelidir. Halbuki Bedir'de Halid yoktu, Uhud'da yoktu, Hendek'te yoktu. Birçok cihat meydanlarında Müslümanlar azdı, Allah yardım etti. Ve Ömer Efendimiz bu ferasetiyle aldığı Halid, Halid bin Velid'i komutanlıktan normal bir asker yaptı. Aynen bugün biz de kendimize bakalım bu. bu kendimize bakalım.
Yani bizim bir ülkemizde, memleketimizde ya da herhangi bir yerde gelişmeler, bereketler olduysa bunu Rabbimizden bileceğiz. İnsanları Allah makamına koymayacağız. Kim olursa olsun. Tabi hak ettiğine hakkını vermek erdemdir, yerindedir. Ama birilerini Allah makamına koymamak lazım. Rızkımızı veren Allah'tır. Zengin eden Allah'tır. Bolluk veren Allah'tır Celle Celaluhu. Bunu Rabbimizden bileceğiz ve Ömer Efendimizin bu kıssasını unutmayacağız inşallah. Ve bakın o kendi halifeli döneminde hakikaten İslamiyet ta Azerbaycan'a, ta Diyarbakır'a kadar İslamiyet gitti yani. Doğudan, batıdan, Afrika kadar yani İslamiyet yayıldı. O Bizans elçilerinden biri merak etti. Bu Ömer kimdir ya? Gir Ömer bu kadar kısa zamanda dokuz on yılda İslamiyet'i bütün aleme yaydı. Bizans elçisi geldi. Medine'ye girdi. Dedi ki ey Müslümanlar, halifenizin, halifenizin sarayı nerede? E, Müslümanlar şaşırdı. Halifenin sarayı yok ki dedi yani bize. Halife bizim gibi bir evi var. Bizim gibi namaza gidip geliyor dedi yani. Adam şaşırdı. Allah Allah, bu nasıl bir halife? Gelip evine baktılar Ömer Efendimizin. Hanımı dedi ki evde yok. Nerede? Dedi ki yoruldu. Medine'nin dışında hurma bahçelerine gitmiş. Orada yorulduğu zaman istirahat ediyor dedi. O, o adam iyice şaşırdı yani subhanallah. O bekliyordu ki korumalar, hizmetçiler, işte ne bileyim şatafatlı bir hayat böyle. Gidip baktı ki o hurma bahçelerin içinde Ömer Efendimiz sırtına uzamış yatıyor böyle. Subhanallah. Ve o adam şunu dedi, kendi alamadı adam. Dedi ki ey Ömer uyu uyu. Uyumak senin hakkındır dedi. Sen yanlış bir iş yapmadın ki bizden korkasın. Sen yanlış bir hareket yapmadın ki insanlardan korkasın dedi yani. Ama bir insan Ömer Efendimiz gibi tabii biz olamayız. Biz sadece bunları konuşuyoruz. Belki Rabbimiz bize de bu güzel sıfatları verir, bu güzel ahlakı verir kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bizim yöneticilerimize de gerçekten Ömer Efendimiz gibi basiretli karar almayı, basiretle iş yapmayı nasip etsin. Tabii biz düzelirsek e, yöneticiler düzelecek. Ha. Her şeyi yöneticiler yıkmamak lazım yani. Her şey yöneticiler düzelsin, biz düzelim değil. Biz düzelirsek Rabbimiz bize uygun yöneticiler verecek sevgili kardeşlerim. İşin özü bu. Ve sonra bir iki şeyle bitireyim inşallah. Halifeliği sırasında Kudüs fetholdu. O Kudüs'ün fethi sırasında Kudüs'teki komutanın adı Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh. O Ömer Efendimiz'e çağırdılar. Çünkü o Kudüs'tekiler dedi ki halifeniz gelmeden anahtarları vermeyeceğiz yani. Kapıların anahtarı vermeyeceğiz. Ve Ömer Efendimiz geldi. Gelirken kölesiyle beraber geldi. Ama bir deve kendisi biniyor, bir kölesi biniyor, bir kendisi biniyor, bir kölesi biniyor. Ta Kudüs'ün sınırlarına kadar geldiler. Deveye binme sırası kime geldi? Köleye geldi. Düşünün, koskoca halife devenin başından tutmuş köleyi taşıyor. O komutan geldi Ebu Ubeyde bin Cerrah dedi ki ey halifemiz sen ne yapıyorsun? İnsanlar bugün seni görmek için sokaklara döküldü dedi. Özellikle e, Hristiyanlar dedi seni görmek istiyor. Sen deveye bin dedi. Güzel elbiseleri giydirelim sana.
Ömer Efendimiz onu durdurdu. Bakın şöyle dedi. Dedi ki ey Ebu Ubeyde, senin bu sözün vallahi çok tehlikelidir dedi. Dedi ki sanan insanlar sanacak ki İzzet ve şeref elbiselerdedir. Ya da güzel bineklerdedir. Değil bunlar dedi. Yanlış. Allah izzeti ve şerefi elbiselere koymadı. Bineklere koymadı dedi. Biz dedik aşağı bir millettik. İslam dışında aşağı bir millettik. Zelil bir millettik dedi. Allah bizi İslamiyet'e şereflendirdi. İzzet ve şeref Allah'ın dinindedir dedi. Eğer biz İslamiyet'i bırakıp başka yerde şeref ve izzet ararsak Allah tekrar bizi rezil edecektir dedi. Allahu Ekber. Ve bakın o sonra şöyle hoş bir sözü var. Diyor ki ben Müslüman olmadan önce insanlar bana iki koyun hediye emanet etmiyordu. İki koyun emanet etmiyorlardı bana dedi. Ama dedi ki ben halife oldum, Müslüman oldum. Allah dedi ki bugün ümmeti Muhammed'i bana emanet etti. İşte Müslümanlık onu bu hale getirdi. Ve halife olduğu zaman onun dediği sözlerden biri zaten şuydu. Kardeşlerim dedi ki ben güçsüzüm. Siz bana destek olursanız ben kuvvetli olacağım. Hatalarımı bana söylerseniz ben kendimi düzelteceğim. İnşallah dedi ki insanlar demeyecek Ömer halife oldu, Ömer bozuldu demeyecek insanlar. Ben tam tersi ben size hizmet etmekle vakitlerimi geçireceğim. Ve onun bir özelliği kıymetli kardeşlerim. Hakikaten takva, takvada en zirve bir insan. Takvada helale, harama, kul haklarına en dikkat eden sahabelerden biriydi. Hatta Resulullah Efendimiz diyor ki güneş Ömer'den daha hayırlı bir insan üzerine doğmamıştır. Ve bakın ben onun o Peygamber Efendimiz'den yetmiş üç hadis rivayet etti. E neden az diyeceksiniz? Yani daha çok o yönetimle alakalı işlere uğraştığı için pek hadis nakletme ya da ilim meclislerinde bulunma, müzakere yapma vakti olmadı. Ama Resulullah Efendimiz'den yetmiş üç hadis nakletti bize. Onlardan biri şudur. Bu Tirmizi'de geçiyor bu. Resulullah Efendimiz buyurdu ki eğer siz hakkıyla Allah'a güvenseydiniz, tevekkül etseydiniz Allah kuşları rızıklandırdığı gibi sizi rızıklandıracaktı. O kuşlara bakın. Sabah hepsi aç, aç olarak çıkıyor yuvalarından. Akşam kursakları tok olarak dönüyor dedi. Ömer Efendimiz bu hadisi bize nakletti Peygamber Efendimiz'den. Onun tarihe geçen bakın bir icraatlarından birkaç tanesi ben size diyeyim kardeşlerim. İlk defa fakir olan, kimsesiz olan Hristiyan ve Yahudilere maaşı Ömer Efendimiz bağladı. Subhanallah, Hristiyan ve Yahudiler onun döneminde rahat ettiler. İlk defa camilerde vaaz ve nasihat yapma geleni, geleni Ömer Efendimiz başlattı. Maaş bağladı imamlara, müezzinlere. İlk defa onun döneminde şehirler arasında sulama kanalları başlatıldı. Ondan sonra e, ilk defa mahkemeler onun döneminde kuruldu. Cezaevleri ilk defa Ömer Efendimizin döneminde kuruldu kardeşlerim. Ve bir sabah namazı vaktinde Ömer radıyallahu anh Hristiyan bir köle olan Ebu Lu'lu adlı bir kafirin hançerli saldırısına uğradı. Onu o şehit etmeden önce kardeş sabah namazında yaralandı. Ta yatsı vakitlerine doğru şehit oldu. Zaten onu en çok yaptığı dualardan biri buydu. Allah'ım bana şehit olmayı nasip et. Allah'ım bana şehit olmayı nasip et. O şehadetinden önce bayağı baygın kaldı. O yaralılık dönem, yaralıyken baygın kaldı.
O baktılar ki Müslümanlar Ömer gözünü açmıyor. Bir dedi ki ben onu uyandırmasını bilirim dedi. Ben uyandıracağım Ömer'i. Geldi kulağının dibine dedi ki ey Ömer, namaz vakti geçiyor. Namaz namaz kalk dedi. Namaz vakti geçiyor. Ömer Efendimiz başını kaldırdı, gözlerini açtı kardeşlerim. Namaz mı dedi geçiyor. Getirin abdest alacağım dedi. Sahabeler diyor ki abdestini aldı, yaralı, yarasından kanlar aka aka o şekilde namaz kıldı. Ve sonra şöyle buyurdu. Vallahi dedi ki ben Resulullah'tan işittim ki kim Allah'ın bu farz kıldığı namazları kılmazsa onun İslamiyet'ten hiçbir nasibi yoktur dedi. Ve o şekilde yarasından kanlar aka aka namazını kıldı. Yatsı namazına doğru vefat etti ve onun kabri şu an Medine'de. Resulullah Efendimizin hemen yanı başında kardeşlerim. En çok istediği şey şehadet, şehitlikti. Allah ona şehitliği nasip etti. Allah Celle Celle ona rahmet etsin ve kıyamet günü bizi onlarla buluştursun kardeşlerim. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.